Öztürk Karakaya 1964 Ardahan Çıldır Sema Şakir köyünde doğdum. Ortaokul, ilkokul köyümde Sema Şakir İlköğretim Okulu. Ortaokul, lise Çıldır Lisesi. Çıldır Lisesi'nden sonra zaten bir başlangıcımız oldu öğretmen okulu. Zaman kaybıyla öyle bir kayıp yaşadık. Zaman buraya kadar geldik. İşte hayatın zorluklarını yaşadık. Babamı çabuk kaybettim. 55 yaşında babamı kaybettim. Askerdim. Askerlikte sıkıntılar yaşadık. Geldik, hayatın zorluklarını yaşadık. İmkanlarımızı kaybettik. Oradaki köydeki imkanlarımız elverişli olduğu durumdayken babamızı erken kaybettiğimiz için bazı şartlar bizi daha sıkıntılı durumlara getirdi. Okul okuyamadık. Mesela arkadaşlarım var. Albay, yarbay olanlar var. Aynı dönem okuduğumuz çocuklar var. Yani şimdi belediye başkanımız aynı dönem okuduğumuz arkadaşımız. En büyük hayalim benim öğretmenlik veya askeri subay. En büyük hayallerimden birisi oydu ama kısmet, nasip, hayat şartları bizi zorladığı için biz oralara gelemedik. İmkanlar elverişli olduğu durumlarda olmadı. Ondan sonra ben top da oynuyordum, futbol da oynuyordum. Güzel de futbol oynardım yani. Gebze Spor'da oynadım, Kale Spor'da oynadım, Kartal Spor'da kısa bir dönem oynadım. Ondan sonra zaten hayatın zorlukları dediğim gibi işte evlendik, çocuk vardı. İmkanlar elverişli olmadığı için tek kişi futbolu bıraktık, işte bu işlere yöneldik. Yani bu mesleği de son zamanlarda öğrendiğim bir meslek ama çok severek yaptığım bir meslek. Güzelleştirip de ortaya koyduğun zaman çok mutlu oluyorsun. Parasal konuda hiç kimseyi zorlamam. Yani gelen parası var yok alır, sonra bırak derim. Şimdi şöyle bir şey, ben şunu hesap ediyorum. Kendi hesabımı ama karşıdakinin hesabı beni hiç engellemiyor. Ben birisine Fazlasını söyleyip de fazla para alıp kazanç ama öbür tarafta birisi de benden 5 katını fazlasını almasını düşündüğüm için onu yapmak istemiyorum. Fiyat anlamında benden daha aşağısı yok diyeyim. Yani insan olarak insanlara değer vererekten bunu yapıyorum. Yoksa başka da yani paraya kalsa daha da yüksekten yapar çeker giderim. Sabah 8'de burada oluyordum genelde. Akşam 8, 7.30 o civarlarda çıkıyordum. Cumartesi pazar mesela dost arar, işi var birisi. Abi ayakkabım var gelir yapar mısın? Yaparım. Gece geldim önceki gün biliyor musun? Saat 12'de geldim, birisi dışarı uçacakmış, ayakkabısı adam. Ayakkabı bulamamışlar. O ayakkabı çocuk ayakkabısı. Geldim yaptım. Beni götürdü eve bıraktı tekrar. Yani ben para almak istemedim abi dedi. Yok dedi. Sen bize dünyayı verseydik bu kadar memnun edemezdik. İmkanım olduğu müddetçe elim tutup gözüm gördüğü kadar kimseye muhtaç olmayacak şekilde insanları mutlu etmeyi isterim. Tam ustası değilim ama boyayı bir ustadan daha kaliteli yaparım. Mesela duvar örerim, sıva yaparım. Yani bu gibi şeyleri zaten köyde ek, biçin, tırpan biliyorsun. Biz köy yerlerindeki değerleri biliyorsun. Hayvancılık olduğu için biçin olur, tırpan olur. Yani bunları en üst seviyede elimizden geldiği kadar güzel bir şekilde yapıyoruz. İnsanları ben seviyorum. Yani görüş olarak hiç kimseye ayırmam. Irk olarak, insan olarak hepsine insan olarak bakarım. Benim için en kıymetli kimdir? İnsana samimi bakan insan. Değer veren. Mesela çocukları ben mesela genç kardeşim gibi kardeşlerimi ben görüyorum. Yolda gittiğim zaman hepsine selam veriyorum. O çocuklara bir şey ekmek, bir şeyler vermek. Çocuklar benim için en önde gelen bir kıymet, değer. 3 tane çocuğum var. Bir oğlan, iki kız. Kızlarımı evlendirdim. Kızımın biri gıda teknikeri, birisi İlahiyat Fakültesi mezunu, oğlum otomotiv bölümü mezunu, Devlet Demiryolları'nda makinist. Hayatımızı böyle icra ediyoruz. Burada ekmeğimizi kazanıp kimseye muhtaç olmadan şükür ediyoruz.